Bugünkü konumuz Almanya emeklilik sisteminde yetim maaşlarıyla ilgili bilgi alacağız. Özbek Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bana çok sık gelen, Türkiye'de özellikle Türkiye'de yaşayanlar çok soruyor. Tabii de anlattıklarımız Almanya'dakileri de ilgilendiriyor ama Türkiye'den olanlar şunu soruyorlar. İşte benim babam Almanya'da çalıştı, annem Almanya'da çalıştı. Ben evliydim, boşandım. Benim yetim aylığı hakkım var mı diye soruyorlar. Tabii Türkiye'de erkek ve kız olmasına göre değişiyor. Kız çocukları eğer bekarlarsa, çalışmıyorlarsa, herhangi bir gelirleri yoksa tabii ki sigortalılık statülerine göre emekli sandığında mesela yetim aylığı alanlar S S K ve Bağkur kapsamında çalışırlarsa o yetim maaşını almaya devam ediyorlar. Ama şimdi benim sorum şu. Hep bu kafalarda var. Türkiye'de işte elli yaşına gelmiş, altmış yaşına da gelse kadın şunu soruyor bana. Diyor ki benim babam Türk Almanya'dan emekliydi veya sigortalılık süresi vardı. Acaba ondan dolayı bana, ben şimdi boşandım veya kocam öldü, dul kaldım, yetim maaşı bağlanır mı diye soruyorlar. Yetim maaşının şartları nelerdir Alman emeklilik sisteminde?
Şimdi şöyle, yetim aylığı alabilmek için tabii çocuğun annesinin yanında olması lazım en azından, şart değil ama on sekiz yaşından küçük olması lazım. En fazla on sekiz yaşına kadar ödenir Almanya'da yetim aylıkları. Kız olsun, erkek olsun. Fakat eğer ki yetimler veya yetim üniversiteye, lise ve üniversiteye gidiyorsa, yani on sekiz yaşından yukarı eğitimine devam ediyorsa, bu yirmi altı yaş dolup yirmi yedi yaşından gün alıncaya kadar yine ödenmeye devam eder. Ancak dediğim gibi üniversiteye gittiği müddetçe veya başka bir meslek öğrendiği müddetçe bu devam eder. En fazla yirmi yedi yaşına kadar ödenir. Normal olarak on sekiz yaşına kadar ödenir. Bu, bu yaştan sonra, yani yirmi yedi yaşından sonra genelde Türkiye'de olduğu gibi kız çocukları evlenmediği müddetçe, sizin de belirttiğiniz gibi, ancak Almanya'da maalesef böyle bir kanun yok. Kız olsun, erkek olsun yirmi yedi yaşına girdikleri andan itibaren bu aylıklar kesilir. Buna yapacak bir şey yok.
Peki engelli veya özürlü veya birinin bakımına muhtaç derecede hasta olanlar için, yetimler için yetim aylığı bağlama hakkı var mı?
Evet var. Çok güzel bir soruydu bu. Çünkü eğer ki yetim kendi kendine bakamayacak durumda hasta ise, yani özürlüyse öyle diyelim, o zaman bu bağlanan yetim aylığı ebedi bağlanır. Sınırsızdır. Yaş sınırı yoktur. Tekrar ediyorum, özürlü derken burada vatandaşlarımız şunu ayırsınlar. Bir, Versorgungsamt'tan alınan hani bir özürlülük raporu vardır. İşte yüzde kırk, yüzde elli, yüzde yüz, yüzde yetmiş falan, benim kızım yüzde yetmiş özürlü falan. Öyle değil. Bu özürden kastedilen kişinin doğumla beraber gelen özürlülük kastediliyor Almanya'da. Yani sakat doğmuş çocuklar genelde kastedilir.
O yönden hani çocuğun diyelim yüzde kırk özürlü olması, eğer ki doğumdan, doğumla beraber bu yüzde kırk veya yüzde yüz özürlü ise o zaman kendini bakamayacak derecede özürlü ise onlara bağlanır. Zaten buradan şunu belirtelim hemen, bunlar doktor raporlarıyla belli olur. Alman Emeklilik Kurumu bu durumda doktor raporlarını ister, ona göre karar verirler.
Güzel bir konuya değindiniz. Peki ben de sorayım. Türkiye'de doğumdan itibaren, yani doğuştan özürlü olan yetimler de bu haktan faydalanabilir mi? Bunun için illa Alman sisteminden mi sağlık raporu almaları gerekiyor? Yoksa Sosyal Güvenlik Sözleşmesi gereğince Türkiye'den alınan bir rapor yeterli mi bu iş için?
Tabii çocuk Türkiye'de yaşıyor ise bu yetim e, Türkiye'den alacağı bir raporla Almanya bunu kabul ediyor. Ancak tabii ki belki bazı hallerde Almanya daha detaylı bir Sosyal Güvenlik Kurumu'na yazı yazıyor, daha detaylı raporlar da isteyebilir. Hani nasıl mesela şöyle, sadece bir hastaneden alınan rapordan ziyade Sosyal Güvenlik Kurumu'nun hastanelerinden alınan raporlar veya devlet hastanelerinden alınan raporlar biraz daha geçerli oluyor.
O halde S G K'nın kendi kurum olarak anlaşmalı olduğu devletin resmi hastanelerinden heyet raporu alınması gerekiyor. Genelde işte sağlık yüksek kurulları da bu konuda yetkililer zaten S G K bünyesinde. Oradan alınan raporlarda problem çıkarmadan Türkiye'de S G K'ya başvurulduğunda S G K aracılığıyla böyle bir hak olabiliyor.
Evet.
Size bunun için teşekkür ediyoruz. İnşallah Alman emeklilik sistemi konusunda sizin engin bilginize, tecrübenize yine müracaat edeceğiz. İnşallah bizi kırmazsınız Özbek Bey.
Tabii ki elimden geldiği kadar burada vatandaşlarımızı bilgilendirmeye devam edeceğiz.
Şayet videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmanızı, videomuzu da beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşmanızı tavsiye ederiz. Bunu yaparsanız bizi hem YouTube'un öne çıkarmasını, daha fazla gurbetçimizi veya Türkiye'deki insanımızın bilgilenmesini sağlamış olursunuz. Başka bir videoda, başka bir konuda sizinle buluşmak üzere. İyi günler diliyorum. Bir hukukçu olarak ben mecburen devam ediyoruz. Eğer bir gelişme olursa devam ediyor ve bu nikah